Veriyor biliyor musun? Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allah mümin kulunun duada yalvarışını dinlemeyi çok sever. O yakarış sesini çok sever Allah. Ve der ki meleklerine, bu kulumun duasının icabetini geciktirin. İstediğini vermeyin hemen. Biraz daha istesin. Çünkü Allah o sesi dinlemeyi seviyor. Ama her geciktirdiğiniz an için falanca filanca sevap veriliyor. Ama o kafirler, o günahkarlar, o asi kulların dualarının ettiği o sesi dinlemeyi hiç sevmiyor Allah. Günahkarların ve kafirlerin dua sesini dinlemeyi hiç sevmiyor ve meleklerine emrediyor. Diyor ki ne istiyorsa verin, kessin sesini. Sussun, o ses benim katıma gelmesin. Verin ne istiyorsa.